Şimdi sıradaki sorunuz geliyor. Denize babam mı düşse kurtarırsınız yoksa ben mi? Yani babamla aynı anda tehlike altında kalırsak ne yaparsınız? Nasıl bir yöntem uygularsınız?
Hanginiz önce batacaksa onu diyeceksin evladım. Yani Mediha Hanım siz diyeceksin maşallah baksana. Hop diye dibe çöker bu. <laughs>
Aşk olsun baba ya.
Neyse bugünlük bu kadar yeter. Yarın erken gel kültür fizik yapacağız. Bakalım hazır mısın?
Nasıl yani?
Sen gel ben sana anlatırım evladım.
Peki efendim. Hoşça kalın.
Adam bayağı bir profesyonel ha baba. Ben daha şimdiden kendimi böyle bayağı bir güvende hissettim. Yani öyle pek iri yarı değil ama güven veriyor insana.
Dur bakalım dur Mediha. Acele etme. Uyanık olmalıyız.
İyi ama ya.